Yeni yılda ne bekliyorsun?
Şey beklemiyorum.
Yeni yılda yeni yeni işler, yeni yeni kazançlar, okul hayatımda güzel başarılar diliyorum.
Gel ablam burası senin. Hadi. Gel şöyle.
Ne yapalım, sen kedi mi yapalım?
Boyanmak istiyor.
Yeni yılda neler bekliyorsunuz?
Yeni yılda evet, sağlık, mutluluk ve para.
Yeni yılda ne bekliyorsunuz?
Yeni yılda bol bol sağlık, iş çokluğu bekliyoruz.
1 kilo badem alabilir miyim?
Tabii. İşlerimizin daha iyi
Niçin Çivitçioğlu'nu tercih ettiniz kuru yemişte beyefendi?
Lezzeti ve kalitesi için.
Evet, bir de güler yüzümüz var. Bizi çok seviyor arkadaşlar.
Güler yüzü arkadaşlar.
Nereye çekiyoruz?
Yeni yıldaki beklentilerinizi alabilir miyim efendim?
Sağlık, mutluluk, huzur ülkemize, bütün insanlığa hayırlı olsun diyoruz.
Merhaba, yılbaşı satışları nasıl?
Türkiye genelinde satışlarda bir durgunluk var ama Çankırı halkımız hediye almayı seviyor. Ve halkımız yakar kuyumculuğu da tercih ettiği için bizim için işlerimiz şu anda iyi. Gayet güzel gidiyor.
2012 yılında beklentileriniz?
2012 sağlık, mutluluk, huzur, terörün bitmesini diliyorum Türkiye için.
2010 yılından, 12 yılından beklentilerinizi alabilir miyim efendim? 2012'den ne bekliyorsunuz?
2012 milletimize hayırlı olsun.
Yarın bunları takip et.
Parayı da çekin abi.
Sahte mi lan o para?
Yok abi.
Ya? Ha, benim param.
Bile çıkarsa onda biri benim olur herhalde.
%1 olsun abi büyük ikramiye.
İyi tamam.
Büyük parayı.
Hadi.
Görüşürüz.
Çıkar inşallah.
Biri bizim ya, ne yapıyorsun sen?
Başkanım, 2012'den ne bekliyorsunuz?
Tabii 2012'den tüm insanlığa, milletimize hayırlar getirmesini, insanlarımızın mutlu, müreffeh, mesut olmalarını diliyorum. İnşallah iyi olur.
18 proje nasıl gidiyor çalışmaları? Onun hakkında da
Çalışmalarda son noktaya geldik. İnşallah ayın 18'inde açıklayacağız.
teşekkür ederim. İyi gezmeler efendim.